Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah hanımlar, sevgili dost. Bugün yine çok kolay ve çok da değişik, hoş ve çabuk ilerleyen bir modelle karşınızdayım. Yeni öğrenen arkadaşlarımız için de ideal bir model ve ben şöyle krem rengi ipimi, bebe yünü ipimi aldım. Siz dilediğiniz iple, dilediğiniz renkle yapabilirsiniz. Şöyle tıkımı da, bakın tık numarası burada. Evet. Bu şekilde. Şöyle yeni, bu tıkım yeni. O yüzden alışmaya çalışıyorum. Ben normalde uzun süre bir tıkla işledim ve değişik değişik şimdi tıklarla da yapmaya çalışıyorum sevgili hanımlar. Siz tabii ki dilediğiniz tıkla yapabilirsiniz. Evet, ipimin kalınlığı bu şekilde. Siz de herhangi bir iple yapabilirsiniz. Bu şekilde hemen ipimi de kenara alıyorum ve zincirle başlayacağım. Şöyle ben zincirlerimi çekerken sizden ricam, eğer siz de kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz. Şimdi abone olduktan sonra zil butonu var. Onu da aktif hale getirip tamamına basarsanız ben model yüklediğimde size bildirim gelip ve siz de hemen modellerimden aniden haberdar olursunuz sevgili takipçilerim. Ve destek amaçlı da lütfen abone olabilirsiniz. Abonelik tamamıyla ücretsiz. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Şimdi hemen şöyle hızlıca şöyle zincirlerimi çekiyorum. Evet. Şimdi bu şekilde ipimi doladım. Hemen zincire batarak şöyle tek seferde kapatıyorum. İpimi doladım, zincire batıyorum ve tek seferde kapatarak şöyle kaydırma tekniğiyle yarım trabzan yapıyorum. Bakın ipimi doluyorum. Zincire batarak şöyle tek seferde kapatıyorum ve sık iğne de yapabilirsiniz. Bu şekilde ben yarım trabzan yapıyorum. Hemen zincire battım ve tek seferde kapatıyorum. Şöyle ipimi doladım. Zincire batıyorum. Hiç zincir atlamadan şöyle tek tek zincirlerimi batarak şöyle tek seferde kapatıyorum. Evet. Şimdi hemen ben bu sıramı bu şekilde şöyle kaydırma tekniğiyle bu şekilde trabzanlarımı, yarım trabzanlarımı tamamlayıp geliyorum. Evet, şöyle trabzan sıramı tamamladım. Şimdi 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum. İpimi doluyorum. Bir değil. Bakın şöyle ikincisine batıyorum.
Hemen şöyle zincirle beraber ben 4 tane, bakın 4 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi doluyorum. 1, 2, 3, 4 veya 3'e batacağım. Bir trabzan yaptım. 1, 2 zincir çektim. İpimi doladım. Aynı yere tekrar bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi doluyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü boşluğa batarak hemen bir trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Aynı yere tekrar bir trabzan yapıyorum. Ve bu şekilde şöyle 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi doluyorum. 1, 2, 3 ve 4. Hemen şöyle 4 trabzan yaptım. 1 trabzan, 1, 2 zincir çektim. Aynı yere batıyorum. Pardon, 4. trabzana batıyorum. Bu şekilde şimdi şöyle trabzanlarımı bu şekilde ilerleteceğim. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi doluyorum. 1, 2, 3 ve 4. Dördüncü trabzana batarak hemen 2 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Şimdi bu şekilde böyle trabzanlarımı modelimi sıra sonuna tamamlayıp geliyorum. Evet, şimdi sıra sonuna geldim. Şimdi kenardaki trabzanlarımızı yapıyoruz. Şimdi kenardaki trabzanlarımı da bu şekilde tamamlamış oluyorum. Evet. 1, 2, 3 zincirimi çektim. İpimi doluyorum. Hemen önce kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. 4 tane kenar trabzanı zincirle beraber tabi sayıyorum. Evet. 1, 2 zincirimi çekiyorum. Bakın buradaki boşluğa hemen sık iğne ile kapattım. 1, 2 zincirimi çektim ve hemen buradaki V'nin içine batıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Hemen şöyle fıstığı kapattım. 1, 2 zincir çektim ve zincir boşluğuna battım. Tek şöyle sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2 zincir çektim. Tekrar ipimi doladım ve V'nin içine giriyorum. 1, 2, 3, 4. Hemen şöyle Fıstığı bu şekilde kapattım. 1 2 zincir çektim. Bakın zincir boşluğuna sık iğne ile kapatıyorum. 1 2 zincir çektim. İpimi doladım. Hemen V'in içine 1 2 3 4, hemen şöyle 1 2 defa da kapatıyorum. 1 2 zincir çektim. Zincir boşluğuna sık iğne ile kapatıyorum. 1 2 zincir çektim. İpimi doladım. Hemen şöyle tekrar V'in içine girerek ve 4 defa dolayarak hemen buradaki fıstığı da kapattım. 1 2 zincir çektim. Zincir boşluğuna batıyorum. Ve bu şekilde bakın hemen şöyle sıramı bu şekilde tamamlayacağım hanımlar. Hemen sıramı bu şekilde tamamladıktan sonra sıra sonunda tekrar beraber olacağız. Evet, şimdi sıra sonuna geldim. Burada iki zincirimi çektim. Bakın tekrar zincir boşluğuna batıyorum. Ve 1 2 zincir çekerek hemen trabzanın şöyle evet bu şekilde bakın şöyle sıramı tamamlamış oluyorum sevgili hanımlar. Evet, bakın şöyle çok güzel. Evet, şimdi devam ediyorum. Sıramı bu şekilde tamamladıktan sonra tekrar 3 zincirimi çekip ve dönüyorum. Hemen trabzanlarımın tepesine batarak bu şekilde tamamladım. 1 2 3 zincir çektim. Şöyle ipimi doladım. Şimdi fıstığın tepesine batıyorum ve bir trabzan yaptım. 1 2 zincirimi çektim. Tekrar ipimi doladım ve tekrar aynı yere batıyorum. 1 2 3 ipimi doladım ve tekrar bakın fıstığın tepesine batıyorum. İpimi uzatıyorum. 1 trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Tekrar ipimi doladım ve tekrar aynı yere batıyorum. 1 2 zincir çektim. 3 zincirimi çektim. İpimi doluyorum. Hemen trabzanın tepesine batarak şöyle bir trabzan, 2 zincir çektim. Tekrar ipimi doladım ve tekrar aynı yere batıyorum.
1 2 3 zincir çektim. İpimi doluyorum. Hemen şöyle aynı yere battım. 1 2 zincir çektim. Aynı yere batıyorum ve 1 ve bu şekilde. Şimdi bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oluyorum sevgili hanımlar. Hemen şu V'lerimi sıra sonuna tamamlayıp geliyorum. Evet, sıramı şimdi bu şekilde burada 3 zincirimi çektim ve hemen kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. Kenardaki trabzanlarını daha fazla da yapabilirsiniz. 3 zincirimi çekiyorum ve bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oluyorum. Hemen dönüyorum. Önce kenar trabzanı, evet, 1 2 zincir çektim. Hemen şöyle zincir boşluğuna batıyorum ve sık iğne ile kapattım. 1 2 zincir çektim, ipimi doluyorum. V'nin içine girdim. 1 2 3 4. Hemen şöyle fıstığı kapattım. 1 2 zincir çektim ve şöyle sık iğne ile buraya kapattım. 1 2 zincirimi çektim, ipimi doluyorum. Hemen V'nin içine girdim. 1 2 3 4. Hemen şöyle tek seferde kapatıyorum. 1 2 zincirimi çektim. Bu şekilde şöyle 1 2 zincir çektim. Hemen V'nin içine girdim. 1 2 3 ve 4. 1 2 de kapattım. 1 2 zincir çektim. Zincir boşluğuna batarak ve bugünkü modelim de bu şekilde ilerliyor sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Hemen şöyle bakın. Sizler için şöyle biraz daha ilerleteyim. Şöyle ilerlemiş haliyle tekrar beraber olacağız. Evet sevgili hanımlar, bakın modelimin son hali bu şekilde. Çok beğendim. Güzel, hoş bir model. Bir de şöyle bakın, çabuk ilerleyen iki sıradan oluşan bir model. Şöyle hoş bir model, güzel bir model. Özellikle şöyle hırkalarda, şöyle bebek battaniyelerde de kız çocukları için yelekler, etol şallar çok güzel, hoş bir model. Evet. Umarım siz de beğenip yaparsınız sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Evet. Bugünkü modelim de bu şekilde. Evet. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.